İşler yoluna girdi Allah'a şükür. E senin de çabaların yadsınamaz tabii.
Ee, beyefendi, benim aslında ziyaretimin sebebi biraz kişisel.
Buyur o zaman evladım. Fesubhanallah, ben de çene yapıp duruyorum burada ya.
Estağfurullah efendim. Ee, sizinle daha önce gelip konuşmam gerekirdi ama... Zor bir durum. Siz de hak verirsiniz ki...
Hangi hususta evladım?
Şey... Bizim Şeref Hanım'la düzeyli bir dostluğumuz var. Sizlerin de onayı olursa kendileriyle daha ciddi adımlar atabilmek için...
Sen ne diyorsun oğlum?
Hello.
Aa, ne haber?
<laughs> Ne haber?
Nasılsın? Hoş geldin. İyi.
Ay.
Gel otur gel.
Ay, ne yalan söyleyeyim Gümüş. Bu ayrı ev olayı gerdi beni resmen. Sizi çok özlüyorum.
Biz de seni çok özledik kızım.
Bunu söyleyeceğimi hiç sanmazdım ama Mehmet'e de hak vermeye başladım. Onlar üzülmesin diye bir şey diyemiyorum. Fakat patlıyorum bütün gün. Dün gece yalıda kalınca daha iyi anladım.
Daha çok yeni ama. Biraz daha şans ver kendine bence. Bekle.
Aa, pardon böldüm.
Aa, ne haber Engin?
Estağfurullah.
Nasılsın?
İyi vallahi ya, bildiğin gibi bir değişiklik yok işte. Ben sizin muhabbetinizi bölmeden hemen kaçacağım. Gümüşçüm, her şey tamam. Sabah seni yalının önünden alırım, tamam mı?
Tamam.
Hı, ben çıkıyorum.
İyi yolculuklar, iyi şanslar sana.
Aman aman. İnşallah şansa hiç ihtiyacımız olmayacak. Her şey planladığımız gibi tıkır tıkır işleyecek.
İnşallah.
Öyle değil mi Gümüş?
Dilini ısır.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Hadi çıkıp bir şeyler yapalım. Zaten kaç gün olmayacaksınız. Seni çok özleyeceğim. Başka planı yoksa tabii.
Yok da ben hastaneye gideceğim.
Niye?
Hemen heyecanlanma, tamam mı? Çok küçük bir ihtimal ama hamile olabilirim.
Ee? Ne?
Ya tamam, küçük bir ihtimal.
Aa, hadi kalk. Hadi kalk kalk. Kızım delirdin mi sen? Hadi gidiyoruz. Hadi. Aa.
Şu heriflerin suçüstü yakalandıklarını bir duysak.
Ah inşallah. Zaten senin bütün emeklerin boşa gitti diye çok üzülüyorum. Bari bir an önce bu sonuçlansa.
Yo. Ben de her şeyi onların kucağına bırakacak göz var mı? Merak etme. Her belge yedeklemiştim.
Aşkım, nasıl tahmin edemedim?
Ama şu Ali hapsi boylamadan hiçbir şey yayınlatmayacağım. Senin de bebeğimin de bir daha zor duruma düşmesine izin veremem.
Aşkım, biliyor musun seninle çok gurur duyuyorum.
Emin misin?
Tabii ki. Bu adamlar cezalandırılınca bir sürü aile huzura erecek. Ve bu senin de başarın olacak. Ben daha önce seni engellemeye çalıştığım için kendime çok kızıyorum.
Ben de seni iyi koruyamadığım için kendime çok kızıyorum.
Artık seni gözümün önünden bir saniye bile ayırmayacağım.
Aşkım.
Ah Gümüş, hamileysen süper olacak. Sen, ben, Bahar aynı zamanlarda doğuracağız. Ay inşallah inşallah. Hem Mehmet de deli olacak.
Pınar, kendimizi çok kaptırmayalım ne olur. Stresten de gecikmiş olabilir. Bak vallahi hamile değilsem üzülürüz sonra.
Ah, salak kafa. Özür dilerim. Haklısın. Ne yapayım, heyecanlandım işte. Hah.
Hasta kim acaba?
Hasta benim.
Sizi dışarı alalım mı o zaman?
Hey, ne yapalım? Dışarıdayım ben, tamam?
Tamam canım.
Hı.
Gebelik testi için mi?
Hı hı, evet.
Buyurun oturun. Hadi bakalım hayırlısı.
Nasıl? İstediğiniz gibi olmuş mu Mehmet Bey?
Evet. Evet, çok zarif olmuş.
Eminim Gümüş Hanım da çok beğenecek.
İnşallah. İnşallah çok beğenecek.
Hah. İyi misin?
İyiyim de sonucu şimdi alamıyormuşuz.
Neden?
Laboratuvar kapanmış, geç kalmışız. Sonucu yarın veriyorlarmış. Sabah da yola çıkıyorum.
Aman ne üzülüyorsun canım? Gelir ben alırım.
Pınar, yalnız bunu kimseye söylemeyelim olur mu? Ne olur. Hamile değilsem Mehmet boşuna ümitlenmesin, tamam mı?
Tamam canım benim, sen hiç merak etme. Hadi.